Herkese merhaba arkadaşlar. Demirkıranecu ailesinden Bursa Bayi Halil ben. Bugünkü misafirimiz 1.6 dizel Seat Leon DSG şanzıman sahip bir araç. Aracımızda DSG şanzıman kalibrasyon yazılımı yapacağız. Genelde VAG grubu kullanıcıların bildiği üzere aracımız sürekli ikinci viteste kalkış yapma eğiliminde. Seat grubu, Volkswagen grubu gibi, Audi, Skoda gibi araç grupları. Aracımızda işlem sonrasında gerekli düzenlemeleri yaparak aracın kavramasını koruma altına almak adına normal bir devirde ikinci vitese atma işlemini yapacağız. Gerekli yol testlerimizi yaptık. Son olarak diagnostik testlerimizi yaparak işleme başlayabiliriz. Evet, gerekli tanımlamaları yaptıktan sonra aracımızın şanzıman beyin modülüne giriş sağlıyoruz. Aracımız daha önceden zaten kavramasıyla alakalı problemler yaşamış ve gerekli mekanik müdahaleler yapılmış. Bu mekanik müdahale ve masrafların tekrarlanmaması adına şimdi şanzıman yazılımı işlemimize geçeceğiz. Aracımızın kavramasını öncelikle ve sonrasında da genel tüm şanzıman sağlığını koruma altına alacağız. Şimdiki arıza kodlarımızı siliyoruz ve yazılım işlemine başlıyoruz. Evet, beyinle bağlantımız kuruldu. Şanzıman beynindeki orijinal dosyayı okuyoruz. Okuma işlemi tamamlandı. Karacufile panelimize girerek arayüzümüzü oluşturacağız. Araç bilgilerini seçtikten sonra orijinal dosyamızı panele yüklüyoruz. Modifiye dosyamız geldikten sonra aracın yazım işlemlerine başlayacağız. Evet, modifiye dosyamız teslim edildi. Karacufile panelimizden dosyamızı indirerek yazma işlemlerine başlıyoruz. Modifiye dosyamızı seçtik ve yazma işlemi başladı. Evet, yazılım işlemimiz tamamlandı. Şimdi test zamanı. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Seat Leon aracımızda DSG yazılım işlemimizi tamamladık. İşlem sonrasındaki test videomuzda sizlerle beraberiz. Aracımız daha önceden 6 ila 8 km arasında ikinci vites atıyordu. Artık 14-15 km alanında ikinci vitese atmakta. Tekrardan ikinci vitesten birinci vitese de ortalama 7 km hızda düşmektedir. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun.
Dikkat! Demirkıran Ecu'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karicufile.com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.